de sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü Kar yağmış dağlara bozulmamış ütüsü Rahvan atlar gibi hırgalanan gökyüzü gözlerimi kamaştırsa da Geleceğim sana şimdilik bağlayıcı bir takvim Sorma bana ıhlamurlar çiçek açtığı zaman Dağlar çivilendikleri yerde çürümeden Bebekler hayta hayta yürümeden Geleceğim diyorum, geleceğim sana Ne olur kesin bir takvim sorma bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Beklesen de olur, beklemesen de Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende. Gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde Hangi ses yürekten çağırır beni sana Geleceğim diyorum takvim sorma bana Ahlamurlar çiçek açtığı zaman Bir şiir böyle doğarken dost elin elindeydi Sen bir zümrütü ankaydın elim tüylerine değdi Sevda duvarını açtım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegenden de olsan, dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem, ne olur takvim sorma bana. Ahlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden. Yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden Gemileri yaksalar da geleceğim sana On iki ayın birisinde Kesin bir takvim sorma bana Ağlamurlar çiçek açtığı zaman Bak işte notalar karıştı eskiler muhalif Hava kurşun gibi ağır yağmursa arsız Ey benim alfademdeki kadim elif Ne güzellik ne de tat var baharsız Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana Geleceğim diyorum biraz mühlet tanı bana Ahlamurlar çiçek açtığı zaman Ahlamurlar çiçek açtığı zaman Ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan Kimseye uğramam, ben sana uğramadan kavlime sadığım, sadığım sana takvim sorup udu çizdirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim. Ahlamurlar çiçek açtığı zaman, ahlamurlar çiçek açtığı zaman.